Büyük Plan kanalından selamlar. Azerbaycan'a ait petrol tesisine insansız hava araçlarıyla saldırı düzenlendi. Saldırının Ukrayna'ya verilen destek yüzünden gerçekleşmesi tepki çekti. Ukraynalı yetkililer, Rusya'nın insansız hava araçlarıyla Azerbaycan Kamu Petrol İşletmesi SOCAR'ın Ukrayna'nın Odessa kentindeki petrol deposuna iki hafta içinde ikinci kez saldırmasının bilinçli olduğunu ifade ettiler. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, sosyal medya platformu V'te yaptığı açıklamada, Rusya'nın kasti saldırısı, sadece bize değil, aynı zamanda ilişkilerimize ve enerji güvenliğimize de bir saldırı dedi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha, petrol tesisi saldırıya uğrayan Azerbaycan'ın bu saldırıya uygun diplomatik ve hukuki cevabı vermesi gerektiğini söyledi. Azerbaycanlı yetkililer ve Ukrayna'da yaklaşık altmış petrol tesisi bulunan SOCAR konuya dair henüz açıklama yapmadı. Ukrayna Enerji Bakanı, Kiev'de yaptığı açıklamada, hasarın boyutunun tespit edilmesinin zor olduğunu ve kurtarma ekiplerinin çalışmalarına devam ettiklerini belirtti. İki sektör kaynağı daha önce sekiz Ağustos'ta Rusya'nın SOCAR'a ait bir petrol deposuna düzenlediği saldırıda en az dört kişinin yaralandığını söylemişti.